Eline koluna sağlık. Haftanın son günüydü. Şimdi evine gelelim. Mutfağa geldiğimde çok aman aman yağlı, katmanlı bir mutfağın yoktu. Özellikle mutfak dolabın yukarıda iki taneydi.
Hı hı.
En üstü e, sunta olduğu için ya, yağ sökücüyü sıktın. Biraz uğraştığın zaman çıkıyordu zaten. Eline koluna sağlık. Yalnız mutfakta biraz ters başladın. Önce hepsini içini birden boşalttın, sıktın, bıraktın, buzdolabına gittin. Oradan bir daha geri geldin. Onu bıraktın, plastik dolabı boşalttın. Yani bunlar seni hep oyaladı. O fazladan yirmi dakika o indir kaldırla geçti zaman.
Hı hı.
Ama en baştan bir dolabı boşaltıp silip yerine yerleştirip öbürünü boşaltsaydın uğraşmayacaktın. Buzdolabını açtığımda alt lastikler güzel ama üst buzluk kapağını da sildiğimizi söylemiştim. Yani buzluğun içi değil ama o kapak kısmı simsiyah duruyor.
Hı hı.
O kapak kısmı silinmemiş. Buzluğun kapağı açtığım zaman.
İç kısmı mı? Lastiklerini sildim ya.
Evet, lastikleri.
Ortaya almadım, evet.
İşte o açtığım zaman o lastik kısımları simsiyah baktığımda. Mutfak dolabının altını açtım. Evet, gözümün önünde girdin, girmedin asla diyemeyeceğim. Yalnız o içine parke koymuşlar, o parkelerin üstü hep yağ. Yani tellenmemiş, içi sadece bezle alınmış. O yüzden de Yasemin'in dediği gibi içinde hala o yağlar var. İçeriye bir oturak koymuşsun, onun üstü hep yağ. Oturağın içi, üstü yağ. Onlar terlenip içi deterjanlanıp silinmemiş. Sadece silinmiş, geri yerine konulmuş. Yani içine girmişsin.
Terledim ama olmamış olabilir, bilmiyorum.
Yok, çıkmamış ama böyle böyle yağlar orada duruyor. Ocağın ocak gri zaten elinden geleni yaptın, ancak o kadar temizlenirdi. Eline koluna sağlık. Mutfaktan çıkacağım, salona geleceğim. Şimdi evet, camda iddialıydın ama şansına çok cam çıktı. Şimdi bu camı ancak bu kadar silebilirsin. Çünkü dediğim gibi alüminyum çok zor. Ama şu cama şuradan baktığımda bak, camı biraz daha böyle geri çektiğimde şu camın içindeki buğuları görüyor musun bak?
Hı hı, görüyorum.
Yani Pınar o kapıyı beğendiğini söyledi ama nasıl beğendiğini bilmiyorum. Normalde her şeye kutbursun. O camı nasıl beğendin onu da anlamadım. E, camda bak ben, sen görebiliyor musun? Ben görüyorum bak.
Hı hı, görüyorum. Şurayı diyorsunuz.
Bu, bu puslar var hala.
Hı hı.
Yani en azından şununla fazla uğraşmasan şunun ikisini hızlıca silebilirdin. Çünkü bunlar plastik, terlediğin gibi hemencik silip çıkabilirdin.
Hı hı.
En azından şu anda ağızlarına laf vermezdin. Farkındaysan bu alüminyum olduğu için çok fazla yorum yapmadılar. Bunların ikisine yaptılar. Biraz da pratik olman gerekiyordu. Şimdi konsola ben girdim, şuna en azından girebilirdin. İçini boşaltabilirdin.
Evet, onu ben siz hallettin sandım.
Geldi ona baklar. Bu koltuğu silmen aşırı gereksizdi. Üstünde bir leke yok, bu toz yok. Kokulu kokusuz bırak otursunlar. Süpür geç en azından. Ee, o peteğin içine açtın. Eline koluna sağlık. Orayı temizledin. Banyoya geleceğim. Banyoda klozeti temizledin ama sen de bir hataya düştün. Klozeti temizledin. Eldivenle fayanslara devam ettin. Son anda uyardım, değiştirdin. Eline koluna sağlık. Elinden geleni yaptın ve birazdan sana puanımı vereceğim. Bakalım bu haftanın birincisi on bin liranın sahibi kim olacak? Birazdan belli olacak. Şimdi puan vermek üzere gidiyorum. Döndüğümde haftanın birincisini açıklayacağım. Sakın kaçırmayın, beni bekleyin. Beklenen anla karşınızdayız. Haftanın başından beri büyük finali bekliyorduk. Ve şu anda büyük finaldeyiz. Evet, on bin lira ve ödül karşımızda şu anda madalyamız. Ve size, ve size son dakika bir kararımı açıklıyorum.
Heyecanlıyım.
Son dakika kararımla adaletsiz puan verildiğini düşünerek puanların hepsini iptal ediyorum.
Çünkü temizliğe puan verilmedi bazen. Bazen kişiliğe, bazen şahsiyete, bazen sinire. O yüzden puanları iptal ettim. Ve birinciyi kendim belirledim. Ve direkt birinciyi açıklıyorum. Normalde sonuncudan başlıyordum ama bugün direkt birinciyi açıklayacağım. Hazır mısınız? Ne oldu?
Sinirlerim bozuldu.
Niye?
Yok bir şey.
Temizlik bittikten sonra da bayağı hüzünlendin sen. Ne oldu? Yorumlara mı üzüldün? Temizliğine mi üzüldün? Neye üzüldün?
Yok bir şey ya.
Kız durduk yere ağlar mı insan?
Sinirim boşaldı ya.
Çok fazla cevap veremedi yorumlara.
Yok, o yorumlarla alakası, o heyecanlı olmasaydı bu evin üstesinden gelecekti, ona bence sinirleniyor kendi kendine.
İyi misin?
Hijyenim. Şuraya koyayım.
Hmm, arada da lafı soktum. Hazır mısın?
Hazırım.
Evet. Hazırsanız direkt birinciyi açıklıyorum sayın seyirciler. Siz de hep diyordunuz ya sürekli son son son. Alın size direkt birinciyi açıklıyorum şu anda. Hazırsanız bakalım haftanın birincisi on bin liranın sahibi kim oldu? Evet. Tahminlerin çok az olduğu bu haftada on bin liranın sahibini açıklıyorum sayın seyirciler. Her zaman dediğim gibi on bin liranın sahibi siz de olabilirsiniz. Eğer temizliğinizde kendinize güveniyorsanız çıkın gelin. Temizliğinizi yapın ve on bin liranın sahibi siz olun. Şimdi uzun lafın kısası birinciyi açıklıyorum. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Evet, bu haftanın birincisi Pınar oluyor. Evet. Pınar'cığım güle güle kullan on bin liranı.
Biliyordum. <laughs>
Şöyle madalyanı vereyim. Yalnız senin bir iddian vardı. Eğer on bin lirayı alırsam
Evet. Ee, o konu hakkında şimdi sözlü açıklık getirmek istiyorum. Nazan Hanım ve Yasemin Hanım istemediği için beş bin lirayı Bahar Hanım'la e, Songül Hanım'a bölüştürmek istiyorum.
iki buçuk, iki buçuk ikisine bölüştürmek istiyorsun.
Evet. Hı hı.
Evet.
Ben istemiyorum.
Nazan abla hala kabul etmiyor musun?
Bilmiyorum.
İstemiyorsun kesinlikle. Yasemin?
Ben de istemiyorum.
İstemiyorsunuz.
Ben de istemiyorum ya. Teşekkür ederim.
O zaman Bahar Hanım'a vermek istiyorum.
Bahar?
Teşekkür ederim. Benim gerçekten ihtiyacım var.
Songül reddediyorsun. İstemiyor musun?
Ha, yok ben istemiyorum.
İstemiyorsun.
Bahar'a verebilirim.
Evet Pınar e, yani büyük bir şey yapıyor şu anda ciddi anlamda. Ödülünü bölüşmek istiyor. Ciddi anlamda kabul etmiyorsun.
Etmiyorlar.
Etmiyorum çünkü ben zaten hani kendi emeğimle çalışıyorum.
Etmiyorsun. Anladım.
Kendi kazanıyorum.
Peki Pınar'cığım on bin liranı şöyle vereyim. Eline koluna sağlık tekrardan. Elinden geleni yaptın.
<laughs> Teşekkür.
Şimdi puanlarınızı da söyleyeceğim tek tek. Evet. Pınar aldığı büyük ödülden on bin T L'den beş bin T L'sini Bahar'a hediye etmek istedi. Tekrardan kendisine teşekkür ediyoruz.
Cidden büyük bir şey yaptı. E, diğer arkadaşlarına da sundu. Onlar kabul etmedikleri için direktman Bahar'a geçti beş bin T L. Evet, puanlarınızı açıklıyorum. Bahar'cığım benden beş puan aldın. Eline koluna sağlık. Nazan Hanımcığım benden altı puan aldınız.
Teşekkür ederim.
Songül benden altı puan aldın. Yasemin benden altı puan aldın. Pınar benden yedi puan aldın. Elinize kolunuza sağlık.
Teşekkürler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.